Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Malum bültene başlarken de sizlerle paylaştım. Şeker pancarı alım fiyatı belli oldu ki Sayın Bakan da zaten paylaşmıştı bu hafta açıklanacağına dair. Rakamı konuşacağız. Beklentileri karşıladı mı? Ne anlam ifade ediyor? Çok önemli bir isim bizlerle birlikte ki Agro TV ekranlarından da yakinen tanıyor ve severek izliyorsunuz kendisini. Ziraat Yüksek Mühendisi, Kuzey Tohumculuk CTO'su ve aynı zamanda Agro TV Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kutlu bizimle birlikte. Mustafa Bey, geçmiş olsun diyerek başlayacağım sözlerime. Sanıyorum sesimiz biraz sıkıntılı.
Evet, evet Taner Bey. Yani İç Anadolu'da karasal iklimin başlamasıyla tekrar yani gündüzleri sıcak, geceleri soğuk. Bizde domates hasadında olunca otomatikman ses gitti.
Evet, bir de yoğunluğunuzu tahmin edebiliyorum.
Evet.
İşinize olan aşkınızı da çok iyi bildiğim için aman dikkat edin diyelim, kendinize geçmiş olsun. Şimdi Mustafa Bey, siz de pancar şekeri programında zaten hep dile getirdiniz artık fiyatlar açıklansın diye.
Teşekkürler.
Nitekim o açıklama yapıldı. 2375 lira ve kota tamamlama primi dahil. Ne anlam ifade ediyor bu rakam sizce?
Evet. Şimdi kota tamamlama primiyle beraber denince %5 kota tamamlama primi var. Onu çıktığımızda pancarın fiyatı 2262 lira.
Evet.
2262 lira 16 polar pancarın fiyatı. Şimdi 2262'yi 16'ya böldüğümüzde 141.375 gibi bir rakam çıkıyor. Bu da her polar için artı ya da eksi olan rakam. Yani 18 polar verdiğinizde 2 çarpı 141.375 dediğimizde aşağı yukarı 282,5 liranın üstünde bir para ekstra alıyorsunuz kilo başına.
Evet.
Şimdi bunları da hesaba kattığınızda İç Anadolu'da genel anlamda aşırı yüksek yerler değil, yani rakım olarak yüksek yerlerde dekar verimleri 6 tonlarda, 6,5 tonlarda. Aşağı doğru indiğinizde, ovaya indiğinizde dekar verimleri 10 tonları buluyor. Ortalama 8 ton desek aşağısı içinde. Artık yani iklimin de böyle soğuması, gündüzleri sıcak, gecenin de soğuk gitmesi şeker oranlarını da arttıracağı için otomatikman çiftçimiz 18 polar 8 ton aldığında tarlası da icarsa eline yaklaşık olarak işte 5700-5800 gibi bir rakam kalıyor. Ama 8 tonun üstünde alabileceği bir rakamda veya 18 polar alacağı bir olayda otomatikman bu rakamlar değişecek. Yani 16 polar 8 ton aldığında çiftçimiz yaklaşık olarak eline geçecek para kar olarak baktığınızda 5000 küsür lira gibi bir rakam geçecek.
Evet.
Yani şimdi <coughs> beklentiler de Mustafa Bey, siz de biliyorsunuz en az 2500 ile 3000 lira arasındaydı. Şimdi sizin açıklamalarınıza bakınca makas biraz açılmış gibi. Ne olur bu durumda peki çiftçi için?
Şimdi hemen söyleyeyim ben size. Biz en son pancar şekerini canlı yaptığımızda pazartesi günü dedik ki yani tamam konuşulan 2100, 2200, 2300 ama biz 2300 ile 2400 arasında bir rakam bekliyoruz dedik.
Evet. Evet.
Baktığımızda. 2400 gibi bir rakam bekliyoruz dedik. Bunun ikisinin ortası gibi oldu. 2375 lira bir fiyat geldi.
Evet.
Şimdi daha fazla bir şey bekleyemezsiniz zaten.
Doğru.
Neden? Buğdaya %11, %11,5 zam yapan bir yönetim var başımızda. Ondan kaynaklı yani onu baz aldığımızda inanın bana biz korkuyorduk yani 2000 lira gibi bir fiyat açıklanır diye.
Evet. Ki konuşuluyordu zaten.
Korkuyorduk. %10 bunu koyduğunuzda evet. 2000 lira konuşuluyordu. Ha şimdi şunu demek istiyorum. Bu fiyat aslında yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü neden?
Neden?
Ülkemiz şartlarında 4 ton alan da var pancardan, 6 ton alan da var, 10 ton alan da var.
Evet.
Sahil bölgelerine gittiğinizde verimler yükselirken rakam polar düşüyor. Verim yükseliyor, polar düşüyor. O onu dengeliyor gibi oluyor ama genel anlamda baktığınızda biraz daha fazla verilebilirdi. Yani bir 2500'ün üstünü görebilirdik.
Doğru.
<clears throat> Hep dedik biz.
Şimdi,
Asıl beklentimiz 3000 lira ve üzeriydi. Asıl beklentimiz. Çünkü enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. %70 enflasyonun olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Banka faizleri %50-55'leri bulmuş.
evet.
<clears throat> Siz paranızı yatırdığınızda, para çekmeye kalktığınızda da %57'ler 60'ları konuşulan bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi tüm bunları üst üste koyduğunuzda önümüzdeki senenin planını yapmak için aslında bu rakam yeterli değil. Bu rakam sadece günü kurtarır.
Günü kurtarır. Evet. Bir de hatırlarsanız Mustafa Bey, geçen sene yine sizinle konuşmuştuk bu dönemlerde. Bazı üreticiler işte pancarını fabrikalara veremiyordu. Fabrikalar işte kota doldu, alım yapamıyorum demişti. Pancar tarlada bekledikçe poları düşmüştü, değer kaybetmişti. Bir sürü sorun yaşadık. Umarım bu sene bunları yaşamayız.
Evet. Yani bu sene, geçen sene tabii açığa pancar ekilişi çok fazlaydı. Bu sene o kadar bir ekiliş yok. Zaten herkes de kotası kadar ekti. Açığa pancar da çok fazla ekilmedi. O nedenden dolayı bir de iklimsel baktığımızda verimler biraz aşağıda. Verimlerin aşağıda olması nedeniyle de açığa pancar ciddi anlamda para edecek. Seneye Allah kerim, <laughs> seneye açığa pancar çok olur düşüncesindeyim. Çünkü hani derler ya yani Ortam gösteriyor bunu.
Evet.
Çünkü verimler düşük. Herkes kotasına göre ekti. Aşağıda verim aldığından olacak. Kota açı olacak. Kota açı olunca da açığa olan pancarı alıp kotasını tamamlayacak çiftçiler. Çünkü ortada %5'lik bir kota tamamlama primi var.
Doğru.
O 113 lira, yani ton başına verilen 113 lira kotanızı tamamladığınızda elinize geçecek olan para.
Doğru.
Eğer kotanızı <coughs> tamamlamazsanız o 113 lira elinize geçmeyecek.
Evet. Tam da onu soracaktım Mustafa Bey. Şimdi 2375 lira açıklandı ama yani çiftçi götürdü pancarı verdiği anda bu kadar mı alacak yoksa 113 lira eksik rakam ödenecek mi? O kota tamamlama primi nedir? Siz gayet güzel açıkladınız aslında.
Evet, yani şimdi çiftçinin kotası var. Ne kadar? 1000 ton.
Evet.
1000 tonu tamamladığında, 1000 tonu tamamladığında zaten pancar hesaplaması yapılıyor. Hesaplama yapıldığında da o 1000 ton 113 lira artılı bir şekilde.
Evet.
2262 artı 113. Bu şöyle hesaplanıyor. <coughs> Pardon.
Rica ederim.
2262 lira polarınız ne geldi? 18 geldi.
Evet.
Artı 2 polar parası da ona ekleniyor. Artı ton başına da 113 lira eklenip kaç ton? 1000 ton, 1000 ile çarpılıyor. Hesap paranıza pardon, hesaplanan bu rakam hesabınıza aktarılıyor günü geldiğinde.
Hesabınıza yat. Evet.
Çünkü neden?
Günü geldi.
Bunun içerisinden taban gübresi kesiliyor, bunun içerisinden üst gübresi kesiliyor. Bunun içerisinden tohumu eğer fabrikadan aldıysanız o kesiliyor. Bunların hepsi kesildikten sonra hesabınıza kalan para aktarılıyor.
Evet, böyle bir süreç var. Şimdi Mustafa Bey, tabii daha çok konuşuruz ama sağlığınız sebebiyle çok fazla yormayalım sizi çünkü ses önemli.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sıcağı sıcağına fiyat açıklanır açıklanmaz ilk değerlendirmeyi aldık ama eminim ki Pancar Şekeri programında zaten detaylıca siz konuşacaksınızdır.
Evet. Şimdi ben son eklemeyi yapayım.
Lütfen buyurun.
Bu sene ciddi anlamda pancarcılar sıkıntı yaşadılar. Ne yönden? İşte ot mücadelesinde ciddi para harcadılar.
Ne yönden?
Ot mücadelesinde. Şimdi biz ot mücadelesini de hesapladığımızda tarla kirasını da 3000 lira koyduğumuzda 3000 lira da elektrik parası dediğimizde 6000 lira zaten o yapıyor. Bunları da topladığınızda 13.250 lira gibi bir rakam çıkıyor ortaya.
Evet.
Bu bizim bir dekar pancara harcadığımız para. Tabii çoğu çiftçi 3000 lira tarla kirasını koymuyor. Çünkü niye? Kendi tarlam diyor.
Halbuki onu da koyması lazım. Doğru.
Koyması lazım ama koymuyor. Koymayınca da bu sefer o 3000'i koymazsanız 10.250 lira. Tohum, gübre, üstten atacağınız ilaç, ot mücadelesi, bunların hepsini eklediğinizde bir de <coughs> şimdi sökümde konuşuluyor. Yani sökümün fiyatı da konuşuluyor.
Evet. Fiyat evet doğru.
Herhalde 1250 lirada dekar başına 1250 lirada karar kıldılar şu an. Dekar 1250 liraya toplanacak.
1250 lira evet. Evet.
Evet. Tüm bunları eklediğinizde 13.250 tarla kirası da dahil.
Dekar.
Onun dışında 8 ton aldınız, 16 falan aldınız. Dediğim gibi 5700, 5500 gibi bir rakam. Tam şimdi hesaplamadım ama öyle bir rakam kazanıyorsunuz.
Evet.
Ha bu da bu yıl için kötünün iyisi.
Evet.
Kötünün iyisi. Çünkü domatesçi kan alıyor, patatesçi kan alıyor, sebzecilerin hepsi kan alıyor. Kavun karpuz yerlerde. Buğdaydan insanlar para kazanamadı. Buğdayı hasat ettiler. Buğdayını sattılar. Buğdayını hasat ettiler, sattılar. 8 liradan. Şimdi buğday olmuş 11,5 lira.
11 11 doğru.
Evet.
Evet.
Kim kazandı? Tüccar.
Tüccar kazandı.
Biz çiftçinin de kazanacağı bereketli ve hayırlı günlerin en kısa zamanda gelmesini istiyoruz. Bu da düzgün bir tarım politikasıyla, planlı bir tarım politikasıyla olur. Bunu da şimdiden hem Tarım Bakanı'na hem Ticaret Bakanlığı'na iletiyoruz.
Evet, geçen hafta zaten biz de Konya'daydık. Kuzey Tohumculuğun domates üretim sahasından zaten canlı yayınımızı da yaptık. Hatta bugün akşam saat 20'de o Çiftçi Meclisi programımız da ekranlara gelecek. Orada da zaten detaylıca konuştuk.
Çok güzel. Evet.
Siz de anlattınız. Her üründe çiftçi maalesef ki zarar etti. Sevgili Ali Ekber Yıldırım da bugünkü yazısında zaten bu konuyu gündemine taşımış. Yeri gelmişken paylaşalım. Mustafa Bey, geçmiş olsun diyorum tekrar. Aman dikkat edin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sıcağı sıcağına fiyatları değerlendirdik. Kolaylıklar diliyorum. Bütün ekibe de selamlar olsun orada domates tarlasında herkese.
Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi yayınlar size de.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Mustafa Bey. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Kuzey Tohumculuk CTO'su Agro TV Yönetim Kurulu Başkanı Ziraat Yüksek Mühendisi Mustafa Kutlu'yla şeker pancarı fiyatlarını konuştuk değerli izleyiciler. Sıcağı sıcağına Mustafa Bey zaten bize anlattı ne olduğunu, pancar işte tamamlama kotası ile birlikte ne kadar olduğunu, ne anlam ifade ettiğini, kötünün iyisi dedi, daha düşük bekliyorduk yine hani kısmen iyi.